Abi promosyona gel be, promosyona. Bir de çiçek alana bedava el falı bakılır.
Sen ne bilirsin fal bakmayı be yalancı kaçık, utanmaz mısın milleti kandırmayı be?
Seni kısmet anan çok bilir sanki, değil mi kokos? Uydurur uydurur böyle ipe dizer ha.
Ay.
Ver ulan şu elini gel.
Aman al bakalım ne sallayacaksın.
Abi görürüm bir oynak balina. Çok güzel bir şey görürüm.
Ne görürsün be? E, söylesene be.
Abi böyle o güzel boynunun etrafını sarar.
Ay mücevher mi yoksa gerdanlık mı be?
Ne mücevher ne gerdanlıktır.
Ne?
Benim ellerimi görürüm. Seni boğmak için sarar boynunu ha.
Ne? Be, ay, ay, ay,
Stop, stop. Dur, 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 dur. Stop.
Ay, ay boğazımı sıkarlar be. Ay, ay imdat be.
Musika, musika.
Aa, Pavarotti geldi kız.
Ay bırak be. Ay sen ne ararsın burada be?
Sizin müzika isterim. Nefis müzika. Arkadaşlar nerede?
Ay bizim evde. Haydi gel götürelim seni bizim eve.
Haydi yapalım müziğin Allah'ını be.
Müziğin Allah'ını.
Aynen ondan abim.
Baba.
Söyle oğlum.
Ben bu akşam çalışmayacağım baba. Hiç keyfim yok.
Allah Allah, niye bu oğlum?
Boş ver be baba. Tadım yok. Haydi.
Bu oğlanın hali hiç iyi değil be Deli Kadir. Sultan'la kavgalılar ya, dünyaya küstü.
Ben Sultan'la bunların arasını yaparım ama bir şartım var.
Dur tahmin edeyim. Bir karı istersin sen.
Aa, abi nereden bildi be?
Musika, musika.
Ben sana aşağıda musikayı göstereceğim Pavarotti abi. Gel dur.
Abi koş, Pavarotti diye bizi götürelim, müzik dinleyecekmiş bak.
Bu herifi bize Allah mı gönderdi? Pavoş, pavoşum.
Gel.
Gel.
Gel, gel sen.
Abi.
Gel.
Pavarotta'yı çaldılar lan.
Bunlar ne yapar böyle ya? Bu sakallı tombalak. Ne bileyim ben abi.
Abi biz hep misafirperveriz, hep dolar berberiz be. Haydi gel sen, bize gel.
Gel.
Aa, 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 ne olsun be Allah, ben ne yaparım sana?
Koşun ulan koşun.
Koşun. Hep benim yüzümden tabii.
Nereye gitti bu Pavarotti? Yalnız da çıktı. İnşallah başına bir şey gelmez.
Keşke biz de gitseydik yanında Tülin Hanım.
Ama biz ne yapalım? Tutturdu illa tek başıma gideceğim diye.
Hata ettik. Yalnız bırakmayacaktık. İstanbul'u bilmiyor etmiyor adam. Şimdi kim bilir nerededir.
Müzika, müzika. Bravo, bravo. Müzika, müzika, nefis, bravo.
Gözünüzü Elif'ten ayırmayın. Elini cebindeki dolarlara atar atmaz koşturacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Pembe gacısına para kaptırmayın.
Ulan Fatoş'a bakacağına Panorette'ye baksana ulan. Elif paraları çıkarır çıkarmaz koşacağız ha. Yunuslara kaptırmak yok, uyarım ulan.
Tamam be abla, ne kızarsın?
Ah Sultan ah. Aşkımızı bozuk para gibi harcadım be.
Alırım siparişleri söylesen. On tane uzun makarna mı? Abi hayırdır, savaş mı çıkacak? Ne yapacaksın o kadar makarnayı? Ayıptır söylemesi, akşama misafirimiz var da. Ay herif makarnadan başka bir yemez. İki ketçap, bir mayonez, on tane de kaliteli şarap. Abi bu mahallede kaliteli şarap olur mu hiç? Dalga mı geçersin? Ha, köpek öldüren vardı. Yollayayım ondan misafirine. Ha, kız Menekşe, sen bunları borç mu alırsın? Ay yok be, peşin alacağım. Üstelik dolarla da ödeyeceğim. Ay vallahi ne uyduracağım be. Aa, gelince görürsün yeşil yeşil. <laughs> İyi, tamam. Yollarım birazdan siparişleri çocuklarla. Abi bu ne biçim misafirdir? Un paket makarna yer.
Şuradan bir duman versene be Salih inceden.
Parası?
Veririz bir ara, kaçmıyoruz ya.
Rüstem. Millet artıkın dolarla alışveriş yapar. Sen hala Türk parasına bile geçemedin be. Ne olacak senin bu halin?
Kim yaparmış dolarla alışveriş?
Abi Menekşe.
Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım.
Komiserim, doktorunuz geldi.
Ne doktoru?
Deli doktoru. Gelecekti ya sizi kontrole.
Deli doktoru deme şuna. Ben deli miyim?
Estağfurullah komiserim, değilsiniz.
Ha? Ulan değilsem niye doktoruma deli doktoru diyorsun? Ha? Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Tamam istemiyorum hadi. Tamam istemiyorum gitsin.
Tamam tamam.
Demek istemiyorsunuz.
Allah! Doktor istenmez mi be? İstiyorum tabii. Hem de çok istiyorum.
Doktor arkadaşım söyledi. Psikoloji biliminin sizi iyileştireceğine pek inanmıyormuşsunuz galiba.
İnanmaz mıyım hiç? Benim derdimin dermanı psikolojidir.
Doktor arkadaşım asabiyet probleminiz olduğunu söyledi. Önce bir analiz edeceğim sizi.
Edin, edin beni. Analiz edin beni.
Yani şimdi siz Pavarotti'nin kaçırıldığını mı düşünüyorsunuz?
Bundan emin değiliz tabii. Ama başına bir iş gelmesinden korkuyoruz. Saat kaç oldu, ortalıkta yok adam.
Yanında cep telefonu falan yok mu bu adamın?
Telefon taşımaz ki yanında.
Merak etmeyin hanımefendi. Tüm ekiplerimizi seferber edip bulacağız bu adamı.
Eşek herif.
Koy, koy. Oh, bravo. Spagetti nefis. Koy, koy, koy.
Neyi var be Sultan, durgunsun.
Ferhat'ı düşünürüm be Fatoş. Niye gelmedi hala?
Ne yapsın? İçi yanar abimin. Dertlidir.